Hepinize merhaba, mutlu hafta sonları. Trabzonspor Başakşehir'e evinde 2-0 kaybetti. Büyük bir hayal kırıklığı. 5 hafta geride kaldı. Bir tanesi Beşiktaş maçı ve bir tanesi bu akşam sona eren Başakşehir maçı olmak üzere iki mağlubiyeti var. Trabzonspor'un iki tane beraberliği ve sadece bir galibiyeti var. Bu Trabzonspor açısından kabul edilebilir bir durum değil. Peki niçin böyle oldu? Niçin böyle olduğunu anlamak da zor değil. Çünkü Trabzonspor'un ne oynadığını anlayabilmek, ne oynadığını çözebilmek mümkün değil. Ortada bir organizasyon yok. Oysa bugünkü rakibi Başakşehir'in ne oynadığını hepimiz biliyoruz. Yani futbolu yakından takip eden herkes ezbere bunu söyler. Çünkü yerleşmiş bir oyun anlayışı var ve bir geleneği var. Sistem takımı Başakşehir. Yani top merkezli oyunda sahaya iyi yayılarak, alanları kapatarak rakibe çıkma şansı vermemeye çalışan, aynı zamanda topu aldığında da topu iyi kullanan, yan pas ve kanatlara özellikle Visca gibi hızlı oyuncularını kullanarak kanatlara oyunu yığıp hücum organizasyonlarını oluşturan bir takım. Yani bunu görememek, bunu bilememek mümkün değil. Yani Başakşehir gol yollarında problem yaşadığı vakit sonuca gidemiyor ve bunu çözen, tempo yapabilen takımlar Başakşehir karşısında sonuç alıyor. Nitekim ligin ilk haftasında Hatayspor bunu yaptı. Hatayspor'un stadı hazır olduğu halde, yani eski stadı Süper Lig'de maç oynama standardına getirildiği halde bildiğim kadarıyla Başakşehir'in talebiyle maç Gaziantep'e alındı ve Gaziantep'te oynanmış olmasına rağmen Hatayspor bu bahsettiğim unsurları bir araya getirdi. Yeni transferleri, oyunu çözebilecek, tempo yapabilecek, hızlı oyuna yatkın transferleriyle hem çok mücadele ettiler hem de çok yüksek tempoda Başakşehir'in bu alanları kapatan, topa hakim olan oyun anlayışını bozdular ve hücumsal aksiyonları da başarıyla gerçekleştirerek Başakşehir'i mağlup ettiler. Başakşehir bu maça gelene kadar gol atamadı. İlk gollerini Trabzonspor'a attı ve Başakşehir ilk galibiyetini aldı 5. haftada. Biliyorsunuz arka arkaya mağlubiyetlerle başladı lige. Şimdi buna rağmen Trabzonspor evinde oynuyor, işte localarda taraftarı var. Niçin mağlup oldu? Mağlup olabilir Trabzonspor. Beşiktaş'a mağlup olabilir. Bundan sonra evinde oynadığı maçlarda Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye de mağlup olabilir. Ama Trabzonspor bu kadar kötü oynamamalı. Bunun başlıca nedeni bence işte Abdülkadir Parmak, Flavio'nun, diğer oyuncuların eksikliği ya da Eddie Newton'ın söylediği şekilde enerji sorunu değil. Bunlar birer parametre, yan ölçü olabilir ve gerekçe olarak kabul edilebilir. Haksızlık yapmayalım bu noktada. Elbette ki bir arzu sorunu olduğundan bahsedilebilir Trabzonspor'da ama asıl gerekçe değil. Asıl gerekçe bence teknik direktör performansı. Yani Trabzonspor'un ne oynadığını bilemiyoruz, göremiyoruz. Çünkü ortada bir oyun organizasyonu yok. Eddie Newton az buz bir zaman değil, 1,5-2 ayda bunu yerleştirmeliydi, yerleştiremedi. Eddie Newton'un futbol kariyerine, Chelsea'de futbol oynamış, İngiltere'de futbol oynamış ve uzun yıllar Chelsea'de antrenörlük yaptı. Saygı duymak lazım. Kişiliğine, karakterine, oyun bilgisine, futbol birikimine, hepsine saygı duymak lazım ama bugün Trabzonspor'da yaptığı şey ya da yapamadığı eleştiriye çok açık. Çünkü Trabzonspor'un ne oynadığını anlayamıyoruz. Tamamen oyunu Başakşehir'e vermiş. Başakşehir sahayı istediği gibi kullanıyor.
Az önce döne döne vurguladığım gibi parselliyor, sahayı iyi yayılıyor, Trabzonspor'un çıkmasına izin vermiyor. Ya da işte Trabzonspor aralara derin paslar attığı zaman derin sızma pasların gideceği noktaları iyi hesaplamışlar ve anında müdahale ediyorlar. Kademe ters kademe anlayışları gelişmiş ve topa hakim oluyorlar. Özellikle Rafael ve İrfan Can'la birlikte orta sahada çok etkili oynadılar ki enteresan bir buluş Rafael'in orta sahada iç oynaması, yani forvet arkası gibi ya da işte sağ iç gerektiğinde de ters kanada giderek, özellikle de içe kat ederek oynaması Rafael ayarında bir oyuncu için bence yeni bir buluş. Çünkü o Brezilya'dan Manchester United altyapısına kazandırıldıktan sonra A takım Manchester United altyapısı ve sonrasında Lyon'da sağ bek, yani savunmanın sağında oynadı, bazen sağ önde oynadı. Bu değişik ve başarılı bir deneme olmuş bence. Bu yeni deneme başarılı oldu. Başakşehir'de İrfan Can'la bence özellikle orta sahada topu çok iyi kullandılar ve yaratıcı özellikleriyle hem oyun zekaları yüksek hem de teknik bakımdan diğer oyunculara göre çok daha öndeler. Önemli işler yaptılar. İşte Trabzonspor'un bunu görmesi, maç öncesinde göremese bile maç sırasında görmesi ve müdahale etmesi gerekiyordu. O yüzden ben teknik direktör performansı ile ilgili bir ciddi sorunun olduğu kanaatindeyim Trabzonspor'da. Çünkü Trabzonspor şöyle söyleyebiliriz belki, yani kanatlarda oynattığı Marlon'la Pereira'nın çizgiyi bütünüyle kullanması, onların önünde oynayan oyuncuların da içeri kat ederek oynamasıyla bir organizasyon yapmaya çalıştı ama bunu başarabilmeleri mümkün değildi. Çünkü zaten alanları kapatarak oynayan rakibi karşısında Trabzonspor yaratıcı oyuncu, bireysel oyuncu performansından da yoksun kalınca hiçbir şekilde topu kullanamadı ve sürekli rakibinden top alma mücadelesi verdi. Kazandığı toplarla da doğru çıkamadı. Savunmanın merkezinde oynayan Vitor Hugo bence kaliteli bir oyuncu. Tek hamlede çok başarılı ve uzun boylu olmasına rağmen atletik özellikleri var ama o da ilk kez oynuyor ve ilk resmi maçında oynuyor bildiğim kadarıyla ve elbette ki çok ciddi uyum problemleri var ama buna rağmen Trabzonspor'un savunmadan, geriden, birinci bölgeden top çıkartırken bu kadar zorlanmaması lazımdır. Çünkü milli maçlar nedeniyle lige verilen arada bu anlayışın yerleştirilmesi gerekir. Trabzonspor gibi üst düzey takımlarda teknik direktör tarafından. O bakımdan ben Eddie Newton'un kırık not aldığı kanaatindeyim. Zaten asıl problem Eddie Newton'un teknik direktör olarak seçilmesinde. Ben Trabzonspor'da oynamış, Trabzonspor'a idareci, teknik heyette, teknik direktör, antrenör olarak bir şekilde hizmet etmiş ve etmeye devam eden pek çok ismin de önemli Trabzonsporlu'nun da bu seçimi eleştirdiği ve doğru bulmadığı kanaatindeyim. Biliyorsunuz yaz transfer dönemi başlarken Abdullah Avcı ile Trabzonspor'un anlaştığını söylemiştik.
Benim duyduğum kadarıyla Abdullah Avcı'nın ekibinde Eddie Newton'un da olmasını istemiş Sayın Başkan ve yöneticiler. Bu noktada anlaşmazlık çıkınca Abdullah Avcı'yla normalde anlaşıldığı halde anlaşma atılıyor ve Eddie Newton teknik direktör olarak atanıyor. İşte bu noktada seçimler konusunda belki elde tutulması gereken oyuncuların tutulmaması, örneğin Novak transferinde, daha doğrusu Novak'ın sözleşmesinin yenilenmesi konusunda çok geç kaldı. Trabzonspor daha önceden bunu bitirmeliydi. Bu konulardaki kararsızlıklar yüzünden ve doğru tercihlerin yapılamaması sebebiyle ben Trabzonspor'un sezonu istediği gibi başlayamadığı kanaatindeyim. Elbette ki mağlubiyetler olabilir. Başakşehir'e karşı mağlubiyetler olabilir ki geçen sezonu konjonktürel bir biçimde şampiyon tamamlayan Başakşehir'de işte arka arkaya aldığı mağlubiyetlerle başladı sezona. Bunlar olabilir ama bu kadar kötü oynanmaz. Yani Başakşehir yine hücum etkinliğini gösteren, son vuruşlarda başarılı olamadığı için maçları kaybeden, rakibinin daha iyi mücadele etmesi, tempo oyununu yapabiliyor olması nedeniyle maçları kaybetti ama en azından kendi bildiğimiz oyun anlayışını da ortaya koydu. Trabzonspor'da hiçbir oyun anlayışı adına hiçbir şey yok ve organizasyon yok. Dolayısıyla bütün bunlar çok ciddi bir biçimde oturup konuşulmalı ve sorgulanmalı. Ben Trabzonspor'un belki 5. hafta çok erken diye düşünebilirsiniz ama bu akşam itibariyle bir yeniden gözden geçirme toplantısı yapacağını, bir değerlendirme yapacağını ve radikal kararlar alabileceğini düşünüyorum. Çünkü elbette ki teknik direktörlere sabredilmeli ama Trabzonspor şampiyon olmayı çok arzu eden ve geçen sene bunu ıskalayan bir kulüp olarak bu konuda çok fazla krediye sahip değil. Çok da fazla tahammül oranına sahip değil. Dolayısıyla çok daha pratik bir biçimde sezonu kurtaracak, sezonda beklediği hedefe, yani şampiyonluk hedefine ulaşabilmesini sağlayacak yetkin bir teknik direktöre ihtiyaç var. Ben Eddie Newton'un kendisine saygı duymakla birlikte bu işi başarabilecek nitelikte bir teknik direktör olmadığı kanaatindeyim. Sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Sonraki videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.